Selamünaleyküm arkadaşlar, ben KorukBabaPro. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber premium sandık açılımı yapacağız arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bugün premium sandık geldi. Bende de arkadaşlar tabi 35 tane premium sandık vardı arkadaşlar. İnşallah hem 7 deseni çıkartırız arkadaşlar. Yani umuyorum ama benim gibi yani birine çıkmaz diye düşünüyorum yani arkadaşlar. Bakalım deneyeceğiz arkadaşlar. Belki şansımıza verir. Şimdi işte arkadaşlar birçok bildiğiniz üzere YouTuber'ın yaptığı taktikler var arkadaşlar. Arkadaşlar 3 tekli 1 onla diyoruz arkadaşlar, yapıştırıyoruz. Arkadaşlar zaten kask deseni, uzi deseni, bir de flash bomba deseni verecekmiş arkadaşlar 25'te. Flash bomba desenine gerek yok. Uzi olur. Kask desenine de gerek yoktu arkadaşlar. Buz kaskım olduğu için. Arkadaşlar yapıştırıyoruz. Buna ne? Aha, yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bir tekli yapıştırdık. Tam inerken geçe basacağız. Bastık. Bir şey yok. Bir daha basıyoruz. Bastık. Bir daha geç. Bir tane daha basıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu gidişle bize nah çıkar gibi bir işime bir düşünce düştü arkadaşlar. İşte bir de onu yapıştıralım. Öyle böyle yapalım arkadaşlar. UC satın alır gibi yapalım. <coughs> Almadan basalım. Sonra çıka basalım. Evet arkadaşlar çıka bastık. Ve şimdi bir onlu daha şöyle şöyle de yapalım. Bir onlu yapıştıracağız arkadaşlar. Belki verir şansa. Yapıştıracağız. Bekleyin bir saniye arkadaşlar. Biraz böyle basayım, belki verir diye umuyorum arkadaşlar. Hem de arkadaşlar motor deseni de güzelmiş. Keşke o bari verse. Yani iki, yani dördüncü araç desenim onlar arkadaşlar. Yapıştırı. Bu ne? Kupon da var arkadaşlar. Belki UC alıp basarız buna. Yapıştırdık arkadaşlar bir onlu. Hiç geçemeşi ellemiyorum arkadaşlar. Yapıştırdık. Bir garanti ödül verecek 3'te. 2'de mi? Ha doğru. Verdi. Bu ne? Kızıl. Evet. Evet. Haydi bir şey ver be. Bu Allah kahretsin. Arkadaşlar şimdi olmadı bu. Royal Pass'ımız bari 24 oldu. Güzel. Şimdi arkadaşlar tamam, Royal Pass'ımız da güzel. 25-26 yaparız arkadaşlar biz bunu. Arkadaşlar bir tane onu da bir tekli. Arkadaşlar Uzi deseni almak için böyle iki tekli basıyoruz. Şimdi bir de Uzi deseni verecek bize arkadaşlar garanti ödülle. Biraz sesim kötü olabilir arkadaşlar. Affedersiniz, boğazım ağrıyor da. Evet arkadaşlar şimdi bir onlu daha, Gömçüreceğiz arkadaşlar. Bekleyeyim. Böyle buralara basıyorum arkadaşlar. Belki çıkar mıkar şansımıza. Allah'ın şansına karışılmaz yani. Şanssız bir hesap olduğunu bilsem de bilmiyorum arkadaşlar yani. Şanslı mı şanssız mı şimdi öğreneceğiz. Yapıştırdık bir onlu daha. Evet. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yorumlarda en sevmediğin silahla win al diye bir görev yap silahla win al demişler arkadaşlar. Onun da videosunu bugün göndereceğim. Yani en sevmediğim silahlar arasında 5 kill al demişler arkadaşlar. 5 kill alabilir miyim bilmiyorum. Çaktırmayın M4. Ama şaka yaptım arkadaşlar. M4 değil ama en sevmediğim silahlardan biri arkadaşlar Win 94'tür. Onunla bir 5 kill almaya çalışacağız arkadaşlar. Ya deneyeceğim arkadaşlar. Böyle buralara da basıyorum ki arkadaşlar böyle çıksın. Buralara falan basalım arkadaşlar. Sonradan böyle böyle bir onlu daha yapıştırdık arkadaşlar ve ne verecek? <clears throat> Evet evet, hadi aslanım benim be, bir şey verirsin be, haydi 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 be. Po Allah kahretsin. Arkadaşlar Royal Pass 25 oldu, güzel oldu arkadaşlar. Hepinize görüşürüz diyorum arkadaşlar. Artık yeni videolarla bay bay.